Herkese selamlar dostlar, ben Mustafa. Bu videoda sizlerle birlikte nasıl Unity'de izometrik kamera yapabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle sahnemize 3D bir plane atayalım. Ondan sonra kameramızı bu şekilde bırakalım. Burada rotasyonlar sıfır olacak. Buradan bir tane obje oluşturalım. Buraya biz kamera pivot diyelim. Ondan sonra main kameramızı kamera pivotun içine atalım. Buradan rotasyonuna 30'a eksi 45 diyelim. Buradan main kameraya gelip perspektifi ortografik yapalım ve oyunumuzun izometrik olduğunu göreceksiniz. Hatta şurada birazcık büyüteyim tam olarak. Ortaya hatta bir tane de karakter atayalım tam olarak anlaşılması için. Evet, küpümüzü attık. Plane'imize de hatta yeşil bir materyal verelim. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz izometrik oldu. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.